Sinemasa'ya hoş geldiniz. Bu bölümde Now TV'nin yeni dizisi Sahtekarları şöyle bir masaya yatıracağız. Aslında ilk bölümü izledikten hemen sonra bir video hazırlayacaktım ama ilk bölümde dizinin hemen başlangıcında gördüğümüz Haluk Bilginer ölünce dedim ki ikinci bölümü de bir izleyeyim. Dizinin fragmanlarında ve afişlerinde de Haluk Bilginer kullanılmıştı. İlk bölümde Haluk Bilginer'le başlayınca dedim ki güzel bir dizi başlıyor.
Haluk Bilginer, Haluk Bilginer, Haluk Bilginer.
Avukatlık yapan bir baba oğul hikayesi izleyeceğiz. Benim tahminim şu şekildeydi. Bunlar çok acayip davalara girecekler. O acayip davaları birlikte çözecekler. Ve her bölümde bizler farklı birer hikaye izleyeceğiz diye düşünüyordum ki olay döndü, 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 döndü. Klasik Türk dizileri sarmalına takıldı. İlk bölüm güzeldi ama Haluk Bilginer'le başlayıp onu ilk bölümde ortadan kaldırmak da resmen bir sahtekarlık. Bu nedenle ikinci bölümü izlemek istedim arkadaşlar. İkinci bölümü de dün izledim. Haluk Bilginer bir flashback'te oynuyor. Bir de ses kaydı vardı. Olasılıklar arasında Haluk Bilginer'in tekrar sonradan diziye geri girme olayı da bence var. Ertan karakterini babasının mezarında gördük. İşte toprak atarken vesaire falan ama son dönemde de bu moda oldu arkadaşlar. Ölen karakterlerin tekrar diziye katılması. Mesela Uzak Şehir'de Alya karakterinin kocası Baran'ın öldüğünü düşünüyordu ama ölmemiş. Şu an haberi yokmuş falan, böyle bir zırvalık var o dizide. Yıllar sonra Arka Sokaklar, hatırlayacaksınız, bir polis tekrar dizinin içerisine dahil edildi. Behzat Ç'de Savcı Esra'nın öldüğünü biliyorduk ama yeni sezon Behzat Ç'ye baktığımız zaman Esra'nın da geri geldiğini görüyoruz. Yani Türk dizilerinde bir zombi akımı var. Bu dizinin içinde de zombi diye bir karakter var. Zombi Erdal mıydı, Ercan mıydı? İsmini tam hatırlayamadım. Yani Haluk Bilginer ilerleyen bölümlerde dönerse şaşırmayacağım çünkü çok fazla ters köşe olan bir dizi, bir senaryo yazmışlar. Ama içinde tutarsızlıklar vardı. Benim gözüme takılan çapaklar şunlardı. Mesela Can Bartu Arslan'ın canlandırdığı Taha isimli bir karakter var. Hilal Altınbilek'in canlandırdığı Asya karakterinin erkek kardeşi. Evin işte haylaz, yaramaz çocuğu. Fenotip olarak baktığımızda da günümüz gençlerini böyle güzel yansıtmışlar. Muhtemel bir madde bağımlılığı var, kumar bağımlılığı var. İşe yaramaz, ailesine sürekli dert çıkaran, sorun çıkaran bir çocuk. Ama baktığınız zaman böyle bir karakterin de 3 milyon gibi bir borcu çıkıyor tefecilere. Hangi tefeci böyle çulsuz bir çocuğa bu kadar para kaptırır diye düşünmeden duramıyorsun. Orada da bağlantıyı muhtemelen Emir isimli karakterle kurmuşlar. Emir Asya'yı seviyor. Aynı mahallede büyümüşler falan ama anladığım kadarıyla Asya buna çok yanaşmıyor. Emir de kardeşi üzerinden Asya karakteriyle sürekli yan yana karşı karşıya gelmek istiyor gibi bir hava var ama 3 milyon parayı da kimse kusura bakmasın ama bu çocuğa vermezler. Çocuk akıllanıyor mu? Akıllanmıyor. Ondan sonra gidiyor işte yine başını belaya sokuyor. Annesinden gasp ettiği diyelim Bileziği satıp kumar oynuyor. O da yetmezmiş gibi başka birilerine daha 250 bin lira borç yapıyor. Bu paraları kimse kimseye böyle şak diye vermez arkadaşlar. Sanırım senaristin ekonomiden falan haberi yok ya da bu işlerden hiç anlamıyor. Biraz şişirme geldi bu kısımları bana. Yani Taha karakterine bu kadar güvenilmesi oldukça tutarsız. Asya'nın canlandırdığı karaktere baktığımız zaman da ufak tefek işte hırsızlıklar, dolandırıcılıklar yaparak ailesine bakmaya çalışıyor. Bir kız kardeşi var. Kız kardeşini okutmaya çalışırken erkek kardeşi Taha zaten başının belası olmuş. O eve bakmaya çalışan bir kadın profilinin Hilal Altınbilek kadar estetikli olması çok doğal değildi. O da doğallığı bozmuş bence.
Sahtekarlıkta benden bir farkın yok senin de. Her türlü katakullen var.
Asya karakteri için daha estetiksiz, daha yalın, daha sade bir tip seçilebilirmiş. Hilal Altınbilek'in estetikleri belli oluyor. Yani öyle yoksul bir ailede mücadele veren bir genç kadının estetik yaptıracak parayı nereden bulduğunu da düşünmeden edemiyoruz, değil mi? Burak Deniz geçtiğimiz sezon oynadığı Bir Gece Masalı isimli dizide çok eleştirilmişti partneriyle olan yaş farkı. Burada da şöyle bir gönderme yapmışlar. Asya karakterini araştıran işte Önder karakteriyle konuşurken şöyle bir gönderme yapmışlar bu yaş farkına.
Adı Asya.
Yaşı?
34. İyi mi?
Babama sormak lazım onu.
Evet, partner olarak uyumlu bir partnerlik var ama dediğim gibi Hilal Altınbilek'in görüntüsü oynadığı karakterle çok oturmamış gibi geldi bana. Haluk Bilginer'in canlandırdığı Kadir karakterinin de ölümünde bazı şaibeler var. Araçta tek başınayken öldüğü, ondan sonra şoför koltuğunda oturmadığı ile ilgili böyle bir ikinci bölümde diyalog vardı. Muhtemelen o ölümün arkasından farklı bir şeyler çıkacak. Yani dizinin içine tekrar Haluk Bilginer dahil olursa bence çok iyi olur. Olur mu bilmiyorum ama olabilir. Ucu açık bırakılmış gibi geldi bana. O kadar da zombi hikayesi anlattık. Dizinin içinde de zombi hikayesinden bahsettiler. Bu olabilir. Tamer Levent'in canlandırdığı Hidayet karakteri de sırlarla dolu bir karakter. Hidayet ve Kadir arasında bence iddiaya varan bir hikaye olabilir. Bu iki eski arkadaşın çok büyük iddialaşması sonrasında bir hikaye izliyor olabiliriz. Ters köşeden geçirmeyen bir ilk bölüm vardı. Mesela Hidayet karakterinin hizmetçisi benim çok dikkatimi çekmişti. Her muhabbetin ortasında hizmetçiyi görüyorduk. Sonradan anladık ki hizmetçi de Asya'nın arkadaşıymış. Herkesin sahtekar olduğu, eğer Haluk Bilginer öldüyse dizi yapımcılarının da sahtekar olduğu bir hikaye var ortada. Beni sardı mı? Çok fazla sarmadı çünkü şuraya doğru gidecek. Ertan ve Asya Hidayet'in Ailesine daha yakın olacak. Hidayet'in ailesinde yeğeninin karısı var, Kıvılcım. Kıvılcım'ın da önceden Ertan'la ilişkisi varmış. İçeriye giren bir Aslı karakteri var. Ertan'ın yakın olduğu oyuncu arkadaşı. Bir de savcı karakteri var. Yine bu dizi aşk çokgenlerine doğru evrilecek gibi gözüküyor. Felçli olarak tekerlekli sandalyede gördüğümüz Hidayet'in bir anda ilk bölümün sonunda ayağa kalkması o adamın da aslında sırlarla dolu olduğunu gösteriyordu bize. Ayrıca cenaze sonrasında babasının ölümünden hemen sonra Hidayet Ertan'ı evine çağırtmıştı, hatırlayacaksınız. Orada aniden bir yangın hikayesi vardı. Bence o yangın da kurgu. Çünkü yangın çıkıyor. Hidayet'le kimse ilgilenmiyor evde. Herkes böyle evin en ucuna doğru kaçmış. Hidayet de diyor ki bak nasıl kaçtılar falan. Sözde oğlu çıkacak olan Ertan'la bir bağ kuruyor orada. Bence evdekileri Hidayet önceden ayarlamıştı. O yangında dikkat ettiyseniz hiç ateş görmedik hiçbir yerden. Sadece çatıdaki dumanlar vardı. İtfaiye falan geliyor ama çok büyük bir komplo hazırlayacak kadar da güçlü bir adam Hidayet. Bütün sır Hidayet'te çözülecek ama tak diye de çözdürmeyecekler. Açıkçası beni çok sarmamakla birlikte izlenmeyecek bir dizi de diyemem. Fena değil. Bir de Burak Deniz'in çok böyle yukarıdan yukarıdan oyunculuğu beni sıkıyor açıkçası. Çok kasıyor kendini abi. Yani en ufak şeyde böyle mimikleri böyle sanki çok kusursuz olmak zorundaymış gibi kendisini kasması, yürürken kasması falan o kadar bariz bir şekilde rol yaptığı belli oluyor ki tüm gerçeklik yıkılıyor. Bu da bana antipatik geliyor. Biraz donuk, soğuk bir oyunculuğu var. Daha önceki dizilerde de denk geldi. Burak Deniz'in açıkçası oyunculuğunu çok beğenmiyorum. Ama hakkını da yemeyelim, bir filmini izledim. Bence kariyerinin zirvesiydi. Onunla ilgili de bir video hazırlayacağım. Umami isimli filmde çok iyi oynamış. Zor bir film, zor bir senaryo, iyi bir oyunculuk çıkarmış orada ama genel olarak burada böyle bir yalap şap bir oyunculuk var. Hep aynı triplenmeler. Bu kadar kasmasına bence gerek yok bir oyuncunun kendisine. Bu diziyi de bu şekilde değerlendirdim arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Kadir öldü mü? Yorumlarınızı yazın bakalım kimlerden ne teoriler çıkacak. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.